YILMAZ GUNEY ji Sêwereka Rihayê ye. Lê belê di yekê Nîsana hezar û neh sed û sî û heftan de li Edenê tê dinê. YILMAZ GUNEY aktor, derhêner û nivîskarekî Kurd e. Navê wî bi Tirkî wek YILMAZ GUNEY tê binavkirin. Lê belê navê wî yê rastîn Yılmaz Pütün e. Dibistana seretayî ango ya destpêkê ya navîn li Edeneyê qedand. Lîseyê li Edenê, li Zanîngeha Enqereyê hiqûq, li Zanîngeha Stenbolê jî Fakulteya Îktisadê xwend. Di salên lîseyê de ew gelekî bi hunerê re baldar bû û di wan salan de kovarekî ya hunerê bi navê Doruk yanî Lûtke derdiket û gelek çîrokên wî jî di wir de hatin weşandin. Dema xwendina xwe berdewam dikir, rejîsor Atıf Yılmaz nas kir û dû re bi dehan fîlmên ku piraniya wan li ser pirsgirêkê gel in çêkir. YILMAZ GUNEY dema li Edeneyê fîlmê bi navê Endîşe dikişand, dozgerê Yumurtalıkê ji ber heqaretekê ku lê hatibû kirin kuşt û bi hejdeh sal cezayê zindanê hate mehkûmkirin. YILMAZ GUNEY di sala hezar û neh sed û heştê û yekê ji girtîgeha Spartayê reviya û bi awayekî veşarî derkete derveyî welêt. GUNEY her wiha di nehê Îlona hezar û neh sed û heştê û çaran de di çil û heft saliya xwe de li Fransayê çû ser dilovaniya xwe. Ew di fîlmên xwe de li ser tengasiya jiyana gelê Kurd radiwestiya û her wiha xebatên wî li ser çîrok, ceribandin û senaryonivîsiyê jî hebûn. Ew di jiyana xwe de ya hunerî de gelek berhemên giranbuha li dû xwe dihêle.
Yaşasın bağımsız, birleşik, demokratik Kürdistan ve yaşasın Kürt Enstitüsü. Sağ olun.
Ben necesiysem senin yarattığın bütün hainlerin ve zalimlerin kellesini ellerimle koparacağım.
Burada kanun olamaz komutan bey. Burada ben varım, biz varız. Yaşamak isteyenlerin kanunu var.
Sen Yılmaz abime bir şey söyleyeceksen söyle. Ben bunu oraya göndereceğim. Aynı televizyondaki gibi konuşacak orada.
E şimdi çekecek misin?
Ha, çekiyor hazır.
Yağla.
Ha, çekiyor.
Şimdi ben seninkini çek.
Çekiyor. Ha.
Ben sizler gibi çok zor şartlar içerisinden, çok fakir bir çevreden, çok fakir bir aile içerisinden gelmiş, belli bir süre sonra servete, üne, her şeye kavuşmuş bir arkadaşınızım. Ancak ne para, ne şöhret, bunların hiçbiri halka hizmet etmek kadar şerefli, halka hizmet etmek kadar onurlu değildir.
Hiçbir zaman öyle umutsuzluğa kapılacak bir insan değildi. Adı gibi Yılmaz bir insandı.
Ve böyle bir şekilde yeneceğim, bunu da yeneceğim, yeneceğim, bunu da yeneceğim.
Bir Yılmaz Güney'i anlatman gerekiyorsa doğrusunda, yanlışında, başarılı, başarısızlığında.
Kendini aynaya baktığı zaman bütün o vatandaşı kendi görüyordu.
Hoca efendi yakaladım. Ama bu define değil, yılan! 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 Yılan!
Sette çok zordu.
Vay daha da anası falan demeden oturdu, masa açıldı, senaryo açıldı.
Yedi saat. Çıkmıyorlar, bağırışlar, çağrışlar.
Yılmaz Güney gibi bir adam içeride en sevdiği, en mükemmel senaryoları içeride yazdı ve kendisi çekemedi.
Dost ve düşman herkes bilsin ki
Çalışarak başaranlara
kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Mühim olan vermesini bilmektir. Yakındakilere, uzaktakilere, bütün insanlara yardım için varlığını ortaya koyunca kişiliğini bulur insanoğlu.
Ne yapıyor bunlar?
Sefaletimizin resmini çekiyorlar.
O kadar tarihi güzel yerlerimiz varken burayı niye çekiyorlar? Mani olalım.
Biz sefaletimize mani olacağız. Bir gün gelecek bunlar bizim sefaletimizin resmini çekemeyecekler.